Çocuk yaşta gelin oldular. on üç yaşında evlenip on dört yaşında anne olan ünlü yaşadığı travmatik deneyimleri gözyaşları içinde paylaştı. Muazzez Ersoy, Ebru Gündeş, Safiye Soyman, Hande Yener ve diğerleri. Kimisi on üç, kimisi on dört yaşında evlendi. Mesela ilk evliliğini on altı yaşında gerçekleştiren Muazzez Ersoy, gerçek adı Hatice Yıldız Levent. Sahne adı Muazzez Ersoy'u almadan önce Kasımpaşa'da yaşıyordu ve bu evlilikten Ender adında bir oğlu oldu. Ancak bu evliliği iki yıl sonra son buldu. Ebru Gündeş ise ünlü olduğu ilk yıllarda hayatında hiç flört etmediğini söylüyordu. Ama sonradan on altı yaşında Hamdi Vardar ile evlenip boşandığı ortaya çıktı. Safiye Soyman'ın hikayesi biraz trajik. İlk eşi Ziya Akaröz ile henüz on üç yaşındayken evlenmiş. on dört yaşında anne olan Soyman tüm zorluklara rağmen on bir yıl sonra eşinden boşanarak kendi kariyerini inşa etti. Serpil Çakmaklı ise seksenlerde Mert Çakmaklı ile evlendi, altı ay sonra boşandı ancak eski eşinin soyadını kullanmayı sürdürdü. Hülya Avşar'ın on altı yaşında Mehmet Tecirli ile olan evliliği ise güzellik tacına mal olmuştu. Tecirli'nin onu aldatması üzerine hızla boşanmışlar. Hande Yener de henüz erken yaşta evlenenlerden. on altı yaşında gümrük komisyoncusu Uğur Kulaçoğlu ile evlenen Yener, on yedi yaşında oğlu Çağın'ı dünyaya getirdi. Yener, doksan dörtte eşinden boşandı. Şimdilerde oğluyla abla kardeş gibi görünüyorlar. on üç yaşında evliliği deneyimleyen Perihan Savaş'ın hikayesi de trajik. O da çocuk yaşta gelin olup altı yedi ay içinde boşanmış. Ama hiçbiri Gönül Yazar'ınki kadar acı değil. on üç yaşında kendisinden on dört yaş büyük Necdet Yazar ile evlendirilen Gönül Yazar'ın yaşı bu evlilik için mahkeme kararı ile büyütülmüş.